Galatasaray'dan ayrılan Angelino, kulübü Leipzig tarafından sezon sonuna kadar İtalya'nın Roma takımına kiralandı. Roma'dan yapılan açıklamada 27 yaşındaki defans oyuncusu Angelino'nun 30 Haziran'a kadar kiralık olarak transfer edildiği duyuruldu. İtalyan ekibi, yapılan anlaşma kapsamında satın alma opsiyonunu da elinde bulunduruyor. Yeni kulübüne açıklamalarda bulunan Angelino, "İnanılmaz tarihi olan büyük bir kulübün parçası olmaktan gurur duyuyorum" ifadesini kullandı. Angelino bu sezon Galatasaray'da 19 resmi maçta forma giydi. Trendyol Süper Lig ekiplerinden Başakşehir, Kayserispor'la yollarını ayıran Kamerunlu futbolcu Oliver Kemen'le anlaşmaya vardı. Turuncu lacivertli kulüpten yapılan açıklamada 27 yaşındaki futbolcuyla 3,5 yıllık anlaşmaya varıldığı belirtildi. Oliver Kemen, Kayserispor formasıyla sezona başladı ve çıktığı 13 lig maçında 2 gol attı. Kamerunlu futbolcu Kayserispor'la yollarını ayırıp milli takımla Afrika Uluslar Kupası'nda mücadele etti. Trendyol Süper Lig ekiplerinden Rizespor, ligin 24. haftasında sahasında 3 Şubat Cumartesi günü saat 13.30'da oynayacağı Konyaspor maçı hazırlıklarını bugün yaptığı antrenmanla sürdürdü. Mehmet Cengiz tesislerinde teknik direktör İlhan Palut yönetiminde gerçekleştirilen idman, spor salonunda ısınma hareketleriyle başladı. Sahaya çıkan Yeşil Mavili ekip antrenmanına düz koşuyla devam etti. Ardından iki ekibe ayrılan oyuncular pas çalışması yaptı. Trendyol Süper Lig ekiplerinden Sivasspor, Cuma günü Ankaragücü'yle oynayacağı maçın hazırlıklarına devam ediyor. Kırmızı Beyazlı ekibin teknik direktörü Bülent Uygun karşılaşma öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Ankaragücü organize anlamında da çok iyi oynayan ve iyi kadroya sahip olan, sezon başından beri oluşturulmuş güzel bir kadronun üzerine takviyelerle yoluna devam eden iyi bir takım. Ben şunu söylemekte fayda görüyorum. Kendim tabii büyük bir ihtimalle tribünde olacağım.
Gene futbol adına güzellikleri sergilemeye, oyun anlayışımızı sahaya yansıtmaya, kazanmak adına da sahada mücadele etmek için Ankara deplasmanına inşallah gideceğiz. Ve Allah'ın izniyle puanlarla dönerek taraftarımızı tekrar mutlu etmek istiyoruz.
Uygun, transfer konusuna da değindi.
Şimdi defansif orta sahanın biraz daha önünde, daha öne doğru oynamayı seven çok yetenekli bir futbolcu olarak Bartu'yu takımımıza kattık. Kiralık olarak da kattık ama onun takıma çok katkı yapacağını, oynadığı oyunda da bizleri mutlu edeceğini düşünüyorum. Türkiye'de artık yetenekli futbolcu çok çıkmıyor. İşte en son Arda'yı çıkarttık. Onu da Real Madrid'e göndermiştik. Biraz tabii altyapılardaki antrenman eksiklikleri onların büyük takımlarda veya yukarılarda sakatlanmalarına ya da bu tarz sakatlıklar yaşasa da bu yetenekli çocuklarımızın neler başarabildiğini tüm Türkiye'ye gösterdiler. İşte biz o yüzden altyapılarımıza verdiğimizden daha fazla değer vermek zorundayız.
Bülent Uygun, transfer için birçok oyuncuyla görüştüklerini belirtti.
Bazılarıyla görüşüyoruz. Kimisine başka takımlar çıkıyor. İşte o yüzden de gizli tutmaya çalışıyoruz. Yayıldıkça başka takımlardan da ona teklifler götürülüyor. Menajerler klasik su kurnazı gibidirler. Bir yerden daha fazla bir parayı aldığında hemen oraya götürmenin derdinde olurlar. Bu anlamda aslında görüştüğümüz yaklaşık olarak bir belirlediğimiz 7-8 adam hala devam ediyor görüşmelerimiz. İkna süreçlerimiz, kulüp bonservisleri ve bunlar gibi diğer unsurları çözmeye çalışan bir transfer komitemiz var. Bir hafta içerisinde zannedersem 3 ile 4 tane futbolcuyu transfer edeceğiz.
Trendyol Süper Lig ekiplerinden Sivasspor'da bir ayrılık yaşandı. Kırmızı Beyazlı ekip Abdülkadir Parmak'la yolların ayrıldığını duyurdu. Açıklama Sivasspor cephesinden geldi. Açıklamada kulübümüzle Abdülkadir Parmak arasındaki profesyonel futbolcu sözleşmesi karşılıklı olarak feshedilmiştir. Abdülkadir'e kulübümüze verdiği hizmetlerden dolayı teşekkür ediyor, bundan sonraki futbol hayatında başarılar diliyoruz ifadelerine yer verildi. Sivasspor ayrılık nedeni hakkında açıklama yapmadı. Abdülkadir Parmak'ın ise hangi takımla anlaşacağı merak konusu oldu. Trendyol Süper Lig ekiplerinden Yılport Samsunspor'un futbol direktörü Fuat Çapa transfer konusunda açıklamalarda bulundu. Fuat Çapa, Samsunspor'un 3 veya 4 oyuncu transferi yapacağının altını çizdi.
Çok fazla transfer yapma şansımız yok. Yani açık ve net söylüyorum. Yani bizim yapabileceğimiz transfer sayısı 3 veya maksimum 4, yani daha fazla yapacak ortamımız yok. Maddi anlamda söylemiyorum. Sözleşmesi devam eden oyuncular anlamında söylüyorum. 14 tane yabancı oyuncumuz var. Yani yerli havuzu belli zaten. Yani yerli alabileceğiniz oyuncu sayısı belki 1-2, daha fazla yok. Yani ki onlar da herkes talip.
Bu da şunu gösteriyor, mecbur yabancıya yönelmek zorundasınız. Yabancı oyuncu alabilmek için de içerideki kontenjanı boşaltmanız gerekiyor.
Çapa, Samsunspor'un en önemli gücünün taraftar olduğunu ifade etti.
En büyük transfer demeyeceğim, sahibi diyeceğim. Çünkü mülkün sahibi taraftarı da unutmamak lazım. Yani bu şeyin içerisinde iç sahada oynamış olduğumuz karşılaşmalarda vermiş oldukları destek, takımımız geriye düşüp o desteği hiçbir şekilde esirgemeyip sağlaması, 2-3 tane karşılaşmayı bu şekilde yani oynayıp galip gelmemizi sağladılar. Çünkü o destekleri inanılmazdı.
Samsunspor, Cuma günü saat 20'de sahasında Galatasaray'la karşı karşıya gelecek. Kırmızı beyazlı ekip ligde 26 puanla 14. sırada yer alıyor.